Merhabalar. Bu videoyu birazcık keyifli bir video haline getirmeye çalıştım. Yani U O L P'ta neler olduğuyla alakalı, U O L P öğrencisinin gelip de burada neler yaptığıyla alakalı bir video çekmeye çalıştım. Umarım hoşunuza gider. Şimdiden iyi seyirler. Bu ne abi? Bu ne abi? Bu ne? Bu ne ya?
Aynen bu. Tamam.
Fred House partisine gideceğimize Ege yüzünden burada top oynuyor.
Aylık oynuyor. Top oynuyoruz ya. Baba ne oluyor? Ege'ye de yazdık arabaya binmeyecek listesine.
Aynen. Terlik sana mı gelsin istiyorsun, anlamadım.
Gelsin abi.
İşte gerçek U O L'cu be.
Brezilya, Brezilya, samba, samba.
Kameralara saldırdı.
Sambacı. Arkaya bir müzik koy. Suavemente besame.
Müziği koydum. <laughs>
Vlog gerçekleri. Baba oturarak kaç sektirirsiniz ya? Gelin hadi bakayım. on iki.
Sen böyle random bir yeteneğin olması ne iş peki? <laughs> Random bir adam böyle duruyordu. Dedi ki, oğlum sen yeni fark ettin gördün.
Bak iki.
Bak ben de bir.
Beşler bizde iş yapanı s**ler.
Ya abi.
Oğlum sen bunu atacaksın mı?
Tabii.
Herkese selamlar.
Tam çözdüm şu an.
Hadi bakalım.
Neye vurma?
Öyle bir vururum.
Uçar gider.
Kütüphaneye geldik. Yerde çizmemiz lazım. Fakat şu anda birazcık zorluk yaşıyoruz. Uğur ve burada, Mustafa da burada. Gerçekten çok yardımcı oldular sağ olsunlar. <laughs> Abi şuna bakın ya. Şu an buradaki kolumları, sütunları buraya geçirmeye çalışıyoruz teker teker. <laughs>
Sen niye basıyorsun diyor ya?
C T R L C C T R L yapıyor.
He he. E o sorun ne, ben anlamadım. Kral. Verda'ya selamlar. Allah için buraya koy.
Tamam koyacağım.
Kesin buraya. Verda seni çok seviyorum. Çok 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 seviyorum. Ben de seni seviyorum Mustafa. Bir, bir.
Mustafa kazandı. Hadi son. üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Bir daha bir daha. üç, iki, bir. La Uğur yalandan kaybet. <laughs>
Dur yalandan. Ha ulan işte.
üç, iki, bir.
Sen dışında var. Bidon oynuyor mu?
Şu an kütüphaneden çıktık ve bir dolara Whopper bulduk.
Oynamıyor.
Yani Burger King'in bir kampanyasıymış. bir dolara verecek sadece. <laughs> Yanımda Mustafa ile Uğur var. Şu an bekliyoruz, bir de İsmail ve Deniz gelecek. bir dolara Whopper yani otuz beş liraya, hadi kırk lira olsun, kırk liraya Whopper nerede görülmüş?
Yani gideceğimiz yolda iki milyon.
Ya, tabii skuterlarla gideceğiz.
Elektrik yok bir şey yani.
Öyle mi kardeşim?
Ama bakalım, yol birazcık uzak. Hani iki mil.
Niye karışıyorsun bana?
<laughs> iki mil kaç? üç buçuk kilometre falan. üç nokta iki kilometre yapıyor. Bakalım. Şimdilik durum böyle. Belki Denizgil geldiği zaman tekrar çekerim.
Yol ama karanlık.
Ha?
Yol karanlık diyorum. Bir dolara Whopper yiyeceğiz diye.
Canımızdan da olabiliriz. Olmayız ya, olmayız.
Abi abartmayın lan, nereye gidiyorsun amına koyayım sen?
O kadar da değil.
Yok tamam.
İşte Denizgil geldiği
Oğlum o yolu hatırlamıyor musun? Kimse yok.
Tecavüz edecekler sanki bize.
zaman belki çekerim, belki çekmem, bakalım.
Çivici katil.
Mustafa şimdi atletik şeyler yapıyor, onları bir size çekeyim. Hadi Mustafa. Kanka ölme de. Evet. Bu adam.
Kaldırma çık oyun, kaldırma çık.
Bu adam bu adam akrobası ya.
Kaldırma çık, kaldırma çık. Çık çık kaldırma çık.
Araba var mı? Yok.
Bir şey olmaz da en kötü düşersin. Oğlum böyle değil, sağdan çıkacaksın lan.
Bu adam, bu adam scooter. Bu adam scooter. Bu adam ne yapıyor?
Abi bir şey yapma, zil çalıyorsun.
<laughs>
İzle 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 izle.
Araba çarpacak şimdi sana. Abi saygılar.
Abi dolara Whopper, Whopper varmış.
Abi hemen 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 hemen.
Abi şey mi, videonun konusu bir dolara Whopper yemeye
Bas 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 bas.
Aynen.
gittik mi?
Bir dolara Whopper. Ne düşünüyorsun İsmail?
Abi haberi aldık hemen geldik bak.
Böyle bir uzağa gideceğimiz.
Ha?
Koysana şimdi.
Uçarak gelmişler ya.
Uçarak geldik bak. Yeni kalktım geldim ha bak gözlere bak.
Uçarak gelmişler. Yol, yola gidelim.
Bu adam kampanyaların, e, indirimlerin adamı.
Şunu da sana koyayım mı la Orhan?
Yürüyen kampanyayız. Yolda görüşürüz. Geldik. Hamburgerciye. Ha, hamburgerciye geldik. Dur.
İşte buraları şey yaparsın Orhan, böyle şey kesersin öyle şeyler. Ne?
Konuş artık.
Gri ekran yaparsın.
Aynen.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Geldik Burger King'e. Taştan taktık. Her yerde vardı. Öyle oturuyoruz, sipariş verdik. Bir dolara Whopper. Bakalım. Yani gayet iyi bir deal. Türkiye'de yer miyiz, yemeyiz. O yüzden burada yiyeceğiz.
Aman.
Ahmet mi?
Aman. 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 Aman.
<laughs>
Kim o mesela? İntayin. Kim İsmail değil mi oğlum?
Ha şeyle.
Sesleniyorlar mı bu arada onu bilmiyorum bak.
Aynen sesine bak. Ahmet.
Abi e, bir, bir dolara şu an Whopper yiyeceğiz.
Evet abi.
Bakalım e, sonra görüşeceğiz.
Şunu çıkarmaya çalışıyorum şimdi. Ama ben çıkartamadım.
Serbest ya, yemin ederim. O serbest bir. Bir de her yerde var la bak. Baksana.
Ha, her yerde var,
Türkiye'de istersin vermezler ama.
Oğlum mesela Şöyle. Tabii aynen.
Çocuğuna istersin der ki abla yaşı kaç çocuğun, anladın mı?
Aynen aynen.
<laughs>
Yeah.
Yeah.
Okay. Just relax, okay?
Yeah.
Okay. Abi zencileri seviyorum ya. Gerçekten zenci.
Peki bir zenci olmak ister miydin İsmail Bulak?
Abi zaten zenciden çok farkım yok açıkçası yani. Ama bana Suriyeli diyorlar.
Hey dokunmayın çok fena ya.
Zenci doğmak ister miydin?
Zenci doğmak istemezdim ama zencilerle büyümek isterdim.
Merhaba.
O nasıl olacak? Şimdi konuşacak zenci doğmayı ister miydin?
Yok kardeşim ben
Abi ben istemezdim ya. Ben zenci de olmak istemezdim. Ben şu an memnunum.
Allah zencileri seviyoruz. Yani erkek cinsiyetli insanları.
LeBron daha iyi, ona bir şey demem.
Evet, kızları sevemeyiz kesinlikle.
Ya şu yaşında
<laughs>
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.